Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle zemin lav olur lav mı öyle bir şeydi galiba. Ama Türkçe yazıyordu bende arkadaşlar. Arkadaşlar yani başlıyor. Arkadaşlar, ben videoya geçmeden önce siz de 200 saniyenizi ayırıp like atıp abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Şöyle. Ama geliyor. Abi ne yapacağız şimdi? 200 point. Ha, bura bir şey değil mi? Biz öldük. Böyle giderse. Güzel. Abicim bak. Şöyle. Güzel. Şimdi şuradan bir kodlara bakalım. Kod varsa. Yok abi. Para. Alırım. Biraz oyun sesini açayım arkadaşlar. Çünkü tadı olmuyor. Gel. Tamam, güzel. Tamam. Aa, elmas aldım. Abi çok iyi. Tamam, ben burada duracağım. Sabaha kadar buradayım ben. O para için atlanır mı ki? Takoyu. Abi bir anda oyun çok pis kastı. Kaç kişi kaldı? İşte bu be. Abi bir tek biz kalmışız. Bu çocukla ben kalmışım. Abi neden bir üç kişi mi gördüm yoksa ben mi yanlış gördüm? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız da arkadaşlar, yorumlara zemin lav yazan herkese like atın. Aman işte şey yapacağım. Kalp atacağım. Ama en yüksek bu yani. Şu an. Kızın kafasında durdum. Tamam, ben burada hile. Aa, kız düşüyor.
Hayır. Hayır. Abi ya. Abi gerçekten bende şans yok. Ben orada nasıl düştüm? Abi ya VIP'ler çok iyi. Orada bu hile gibi, jetpack hile gibi olur. Bu da hile gibi olur. Bu ne? Yani bir bakalım. Ama milleti vurmak için güzel. Bu en güzeli galiba. Paraları toplayacağım direkt. Abi zemin istediği kadar lav olsun. Paraları hemen toplayacağım ben. Hayır. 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 Abi ben neden tutunamıyorum? Yok abi, bende hayırsızlık var. Bak bundan bug yapılabilirmiş. Şunun kafasına. Ben bileyim de yerin içine giriyorum. Nasıl yapmışlar bunu? Şunun içinden mi geçiyorum? Bitti galiba. Aynen. Abi para toplayacağım diye öldüm. Para önemli de. Büyük ihtimal. Arkadaşlar az önce durdurdum. Özür dilerim, bir şey oldu da. Ben hemen çıkmam lazım. Lav geliyor. Ay bak, bakar mısın? Paraşütü açtığımda kendisi iniyor. Bu kadar da olmaz abi vallahi. Abi gerçekten bu kadar olmaz. Abi çok kolay bir yerde nasıl düştüm ben oraya? Bir şey diyeyim mi? Buradan gözükmüyor.
Tamam. Dur abi, elmas falan vardır. Elmas. Hadi. Gel abi, elmas alalım biz. Yok abi. Ben bu sefer kalacağım. Görüşürüz. Bu arada hiç kimse mi paraşüt atıp karşıya gitmeyi düşünmüyor? Hadi geçmiş olsun. Hile. Abi kapat. Hileci. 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 Hile. Kapat. Ama gerçekten hileci bu. Abi ben direkt cumburlop alıp gidiyorum. Bunlar hile hile vallahi hile. Abi garip bir şey ses çıkıyor da. Elmas. Nereye çıkacağız? Bak şu hile abi bak gerçekten. Şunları tepesine çıkacağım. Abi gerçekten hile bunlar. Abi ses çok güzelmiş ama. Ama abi tamam tamam. Parkur güzel. Bakalım hemen. Tamam bak bu parkurlar küçük oynuyor. Abi bir şey değil mi? Hilesi var bunun. Paraşütte bak. Abi kesin elmas var ha. Ben abi elmas gideceğim. Abi nasıl elmas yok? Elmas nerede?
Zıpla zıpla. Bir elmas falan yok bu haritada. Arada çıkıyor galiba elmas. Öldü mü? Yok abi, aşağıda galiba. Ölmüş. Burası hasar veriyor belli. Bakalım bak, hileci bacon'a bak. Abi burası da yanacak. Yok yok, hayatta kaldım. Güzel. Ama güzel ilerledik. Arkadaşlar hepiniz bence bak elmas gelsin öyle alalım. Bakalım elmas alalım. Gel abi elmas. Direkt elması koşacağım. Haritayı şöyle alıyorum. Gördüm elması. Abi aldı elması ya. Şöyle yapalım arkadaşlar o zaman. Abi en yükseğe bir çıkalım şuradan ilk önce. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Güzel. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bay bay.